Ama sesi bok gibi. Hmm. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün beraber Komik Montaj iki bölüm yapıyoruz. Hoş geldiniz. Bugün Rafat Atayf Komik Montaj buna da komik komik montaj komik montajın ikinci bölümü.
Hoş geldin Hayriciğim.
Hmm.
Hamurun kıvamı nasıl oldu? İyi yoğurdun mu? Kamil, kaseti getirdin mi?
Bu arada sefer canımız yok. İstediğimiz gibi gülebiliriz. Üçüncü bölümde canımız olacak. Amk.
Taş var mı?
Yok.
Niye?
Bu bölümde yok.
Ne oldu Akın? Niye kestin şimdi müziğimizi?
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Söyledim ya sabah.
Ananı arıyorum. O elinizdekiler ne peki?
<laughs>
Ne olacak?
Tamam tamam. Peki vokalist kim?
Anne ebenin mi?
Ebenin amı.
<laughs>
Hakikaten biz vokali neden düşünemedik?
Ne bileyim abi.
Ay sen mi? Baksana nefesin kesildi hemen. Benim gibi güçlü bir ses gerekiyor.
Dakika Mert.
Bak orada sadece or dedi değil mi?
Şey... Hayriciğim, söz yazarlığına lafım yok.
Dur dur.
Ama sesi...
<laughs> Orası o
Sanki sen güzel söyleyebileceksin.
Hem de nasıl?
sadece or dedi de. Orospu çocuğun devamı yok. <laughs> Ay, ay.
Ne?
Bir uyutmadınız amına koyayım.
İlk başta önemsemiyordum ama şimdi benim de aklıma takıldı bu durum.
Ee, nereden bulacağım?
Yavrak.
Ama iyi iş çıkardın Akın. Abi!
Ha? Ne yapıyorsun Akın? Bırak elimi.
Asıl sen ne yapıyorsun?
Adam otuz beş saniyede bitirmiş.
Taşları devireceksin.
E tamam. Benim de amacım oydu.
Akın, lütfen ben dokunayım. İlk taşı ben devireyim, olur mu? Olur mu?
<laughs>
Siktir lan oradan orospu çocuğu. Sen bir bak kafanı.
Tamamdır. Şimdi herkes bastığı yere dikkat etsin. Taşları devirmeden uzaklaşalım.
Evet. Akın, çaylar ne zaman geliyor bakalım?
Seni hiç alakadar etmez.
Üçüncü bölümünü izleyeceğiz. Bunu izlemişiz lan biz. Çık git amına kodumun iblesi diyecek sanki.
Ne oluyor lan?
Ha? Ay, oh.
Bakalım benim Taklidimi beğenecek misiniz?
Biz ilk defa Rafa'da tavuk, Rafa'da ta, montaj izliyoruz. Değil mi? Bak bak. Bak şimdi Kamil'e yarak diyecek herhalde. Biri kovalıyor Hayriye.
Nesi var bunun arkadaş? Dut yemiş bülbül gibi ağzını bıçak açmıyor.
Ananas.
Rafa'da
Ulan yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Allah mı o beni be?
Yaşasın! İkiniz de konuştunuz. Ben kazandım.
Sen sen konuşmadın.
Bağırma lan milletin içinde.
<laughs>
Şuna bak. Bir de gidin diyor. Neyiniz var sizin?
Ne o? Hiç sesiniz çıkmıyor.
Buraya bir ses çıkıyor sanki.
Hmm. Hmm. Bakın, bugün çok güzel bir bilmece öğrendim.
Ne?
Bilirseniz benden size birer ekmek arası köfte.
Niye konuşmuyorlar, ben bu bölümü ben onu anlamadım. Zaten sen tipi oynuyorlardı.
Tavuk ayda kaç yumurta yapar?
İki. Seni hiç alakadar etmez dedi.
Yapma.
Kafanı çarpma. Buraya kim kırmızı yaptı?
Ha? Ne yapıyorsunuz siz?
Öyle miydi?
Neyiniz var çocuklar? Niye konuşmuyorsunuz?
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Lan ben. Sen.
Tavuk adı sekiz ay sekiz ay sonra yumurtlar tavuk.
Aa, bütün kemiklerim kırıldı sanki.
Kaç?
Aa!
Ne yapayım?
Ben! Bacaklarımı hissetmiyorum ki.
Benim bacağım o, bıraksana.
Dur bakayım. Yok, bu da değilmiş. Evet, bu sefer de benim bacağımı tuttun.
Öyle de benim yarrağım üstüm düşeymiş.
Konuştunuz, konuştunuz. Ben kazandım demiştim size, ben kazandım.
Sanki sen konuşmadın.
Ne diyelim? Akın kazandı.
Kim lan bu?
Ben düşmeseydim aslında kazanmıştım da.
Tamam tamam. İnandım ya tamam.
Abi oğlum ya.
Ben kazandım, ben kazandım. Efendim abi? Hepinizi yendim.
Hı? Daha akşam yemeği olmadı.
<laughs> Sütlaçları kaçırdın. E, yazık oldu ha.
Sütlacın... Hayri abi, çantamı taşıyacaksınız ya.
Sütlacı oğlum normalde sütlacı ne yapacağım diyor değil mi?
Olamaz. Siz durumu bilmiyorsunuz.
Ne durumuymuş bu?
Bu hafta kardeş okulumuza kütüphane kuracağız.
Yani?
Öğretmenimiz evimizde kullanmadığımız tüm kitap ve ansiklopedileri getirmemizi istedi.
Ansiklopedi mi?
Buh. Tag life taktım aldı burada.
Ka kaç cilt ansiklopedi var sizde?
Seni hiç alakadar etmez.
Basri amcayı aç, Basri amcayı.
Bu hafta yaşlılara yar...
Sinirlendim.
Hmm, şey...
Bizim haneye uğramaz. Ananı sikeyim.
Oldu, gördün mü?
Yılan gibi kafası var orospu çocuğun. Çocuğun diline düştü.
Hadi amca, içeride biraz...
Televizyon için.
Masın. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ananı arıyorum.
Aa, niye?
Ee,
Ee, çünkü
Sen bir orospu çocuğusun.
kaç kere söyleyeceğiz?
Abi benim ne işim var burada?
Şşş, sessiz ol.
Yumakla oynamaya geldim. Bir anda elime süpürge tutturdunuz.
Akın.
Kıymetini bilmek ne demek? Sikeceksin. Ağaç altında, beton üstünde, damda, çayırda.
Aman abi.
Kolay mıymış?
Peki ya biz?
Siz zaten bir ton iş yapmışsınız. Bir ödülü hak ettiniz. Yolda da birer dondurma alın.
Gel bak inanmıyorsan.
Sen ananı avradım hadi. Tabii içerisine bakmak için nelere katlandım.
Ne bakıyorsunuz lan?
Aman Basri amca. Niye sinirlendin böyle?
Ne olacak?
Orospu çocuk. Yine bahçeme girmiş, bir de eşyalarımla oynuyor.
Yok yok amca. Onları ben görevlendirdim.
<laughs> Kazık
Evet ben.
Vay pezevenk.
Baktım yapılan işleri küçümsüyorlar. Minik bir ders verdim.
Küçük görmek mi?
Evet amca.
Sen bir orospu çocuğu.
Ver. Tamam tamam. Önce bir soluklan. Ay. Hayri.
Ardahan'dan mı koştun mübarek?
Nereden?
Fotoğraf. Kamil ne diyorsun anlamıyoruz. Ay ay. Aa.
Gördün mü? Av konuşma çocukları.
Ne yapıyorsunuz siz?
Elini indir, hareket yapma. Amını gözünü sikerim.
Selim Mert.
Dedim ya işte ananı arıyorum. Dedim işte Kerim'i arıyorum. Oo.
Siz de kokuyu alıyor musunuz?
Ezan mı okunuyor? Ezan okunuyor, tövbe tövbe. Ve biz şu videoyu kapatalım. Değil aslında.
Ben hiç koku almıyorum.
Aha!
Ne yapayım?
Desenize yine bir hafta on gün oyun oynayamayacağız.
Bye.
Şöyle dursun, sahaya adım atamayız.
Basri amca yine bütün gün nöbet tutar.
Ne yapalım? Biz de biraz dişimizi sıkıp sabredeceğiz.
Kafanı çek.
Duyuyor musun Mert? Salça deyince akan sular duruyor tabii.
Bakın burada.
Öyle. Başka bir şey olsa ilk kendisi karşı çıkardı.
Hadi sen de gözük.
Lan kes!
<laughs>
Mahallede herkes salça hazırlığına başlamış. Bunu da Hafize teyze gönderdi.
Kapat ya.
Malum güneş gören ne bahçesi var ne de balkonu.
E niye? Facecam'in arkasını böyle kesiyorlar.
Yine çocukları eğlencelerinden ediyoruz diye de epey dertlendi.
Oyunun şeyini yapıyorlar.
Mahallenin ihtiyacı olacak. Rafadan Tayfa yardım etmeyecek.
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Desenize Rafadan Tayfa'da oyun alanı da mahallemizin hizmetinde.
Oley be! Sahada yeni bir anımız daha olur. E hadi bakalım. Bir an önce işe koyulalım.
Kapatalım videoyu.
Bu da sonuncusu Fatma ninem.
Ha? Sağ ol evladım. Şöyle bir köşeye bırakıver.
Sen öyle diyorsan.
Çocuklar koşup oynayacağına ev ev dolaşıp domatesleri dağıtıyor.
Biz kendimiz gönüllü olduk nine. Rüstem abim bir suçu yok.
Çocuklar.
Google'lu.
Kase içeceksiniz.
Hayri bu müjdeli haberi duysa şimdi düşer bayılırdı.
Öyle ya. Onlar nerede?
Hayri'nin çığır açacak yeniliği için Saadettin Usta'dan yardım almaya gittiler.
Hmm, kapatayım mı? Azıcık daha dursun.
Bir düşünün. Mahallemiz hatta tüm insanlık için büyük bir buluş olacak.
üç dakika bir saniye kapatalım.
Hayri oğlum, altı üstü bir hafta zaten. Domatesler ezilecek, suyu da güneşte kurutulacak, hepsi bu.
Ama böyle daha hızlı olacak. Bize sadece güneş ışığını yansıtacak aynalar...
Hmm. Yine de Hayri abim bir haklılık payı var.
Hı? Aha! Yaşa Akın! Tarihe adımı yazdıklarında senden bahsetmeyi unutmayacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Nereye gitti? Burada.
Kapat.
Eyvah! Sal